Müge Anlı ile bir sohbeti var. Bence Müge Anlı'nın magazin kariyerini bitirten buydu. Koyalım bakalım. Nostalji köşemiz.
Yapma ya, gel.
Ben kusura bakmayın, ben nereden düştüm lan?
Aşk olsun.
Maşallah ben ya.
Espri mi yapıyorsun?
Maşallah dağarcığı dolu karın hemen döndü soktu beni. Kraliçe. Evet, sen dedikodu kraliçesi olmuşsun kız.
Aa, inanıyorum. Hiç dedikodu değil, sadece soruyu soruyorum.
Aferin sana.
Bunları şu.
Burası düşülecek bir yer. Biz bunları gördük ya. Müge Anlı'yı şimdi dedektif rolünde tanıyan insanlara kökeninin dedektiflikten <laughs> veya avukatlıktan gelmediğini hatırlatmak için de iyi bir örnek olsun. Hafızası kısa olanların geleceği uzun olmaz. Bunu unutmayın.